Bu eserler de iki manaya geliyor. Bir iz manasına geliyor. Yani amellerini de yazarız, ayaklarının izlerini de yazarız. Eğer bu ayak izi manasına geliyorsa, işte camiye gelirken, camiden giderken, cihada gelirken, cihattan giderken, hayır hizmete gelirken, giderken, bütün bunlardan dolayı her atmış olduğumuz adımdan dolayı Allah-u Teala sevap yazacak ve onların ayaklarının izlerini de yazarız, adımlarını yazarız, adım başına sevap yazarız manasına. Nitekim cemaat-i Müslümin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Benu Seleme kabilesi var. Mescid-i Nebevi'ye uzakmış bunların bulunduğu yer. Mescid-i Nebevi'den uzak bir yerde bulunuyor. Daha sonra Mescid-i Nebevi'ye yakın bir arsa buluyorlar. Oraya taşınmak istiyorlar. Beş vakit namaza daha rahat devam edebilmek için. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den de müsaade istiyorlar. Ya Resulallah, bizim kaldığımız yer, yurdumuz, diyarımız Mescid-i Nebevi'ye uzak. Efendim, meşakkatli oluyor gelip gitmek. Şu yakın yere taşınmak istiyoruz. Ne buyuruyorsun diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyorlar. Efendimiz de diyor ki, Ya Beni Selemete diyarukum tükteb âsârukum. Ey Beni Seleme, yurtlarınızda kalınız, yurdunuzdan ayrılmayınız. Efendim oradan gelip giderken, Mescid-i Nebevi'ye gelip giderken ayaklarınızın izleri, adımlarınız yazılacak. Allah-u Teala Tekaddes Hazretleri sevap yazacak diye onlara müsaade etmiyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Binaenaleyh bu manaya gelebilir bir. Yani biz onların yapmış olduğu, önceden yapmış olduğu, yapıp göndermiş olduğu amelleri de yazarız, yaptıkları amelleri de yazarız, ayaklarının izlerini de yazarız. O güzel amellere gidip gelmelerini de yazarız. Bir bu manaya, bir de hayatlarındayken yapmış olduğu şeyleri yazarız. Efendim, öldükten hayatlarındayken güzel eserler bırakmışlar ise öldükten sonra o eserlerinin sevaplarını da yazarız. Yani amel defterleri açık kalır.
Hani bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ya, İnsanoğlu öldüğü zaman amel defteri kapanır. İzâ mâtel insânu inqata'a ameluhu illâ min selâsin. Ancak üç şey müstesna. Sadakatin cariyetin ev ilmin yuntefa'u bihi ev veledin salihin yed'u lehu. İnsanoğlu öldüğü zaman, yani bu dünyadan ahirete göç ettiği zaman amel defteri kapanır. Ancak üç şeyi yapmış, geride bırakmış ise onun amel defteri açık tutulur, sevap yazılmaya devam eder. Birincisi diyor sadakayı cariye. Sadakayı cariye böyle vakıf eserleri. Cami yaptırmış, çeşme yaptırmış, han yaptırmış, hamam yaptırmış, kurs yaptırmış, Kur'an kursu yaptırmış, mektep yaptırmış, hastane yaptırmış. Yani böyle insanlığa hizmet eden bir eser vücuda getirmiş, yaptırmış, yoksullar yurdu yaptırmış vesaire. O eserleri kaldığı müddetçe onun amel defterine oradan hayırlar, sevaplar, iyilikler yazılmaya devam eder. Ev ilmin yuntefa'u bihi. Efendim, faydalı ilim bırakmışsa geride. Faydalı ilim bırakmak da iki türlü olur. Ya talebe yetiştirmiş olur veyahut da eser yazmış olur. Talebe yetiştirmişse o talebeler efendim okumaya devam ettikleri müddetçe, talebe yetiştirmeye devam ettikleri müddetçe onların talebeleri, onların talebeleri devam eder bu. Onun amel defterine iyilikler, güzellikler, sevap, ecir yazılmaya devam eder. Veya faydalı ilmi eser bırakmış. O eserden, bu dini eser de olabilir, sadece dini eser olması şart değil. İnsanlığa hizmet eden faydalı eserler bırakmış ise bu eserler okunduğu müddetçe, insanlar yararlandığı müddetçe, insanlara faydalı olduğu müddetçe amel defteri açık kalmaya devam eder, sevap almaya devam eder. Veya üçüncü olarak da diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evveledin salihin yed'u lehu. Kendisine dua edecek, hayır dua edecek evlat bırakmışsa o evladı hayatta olduğu müddetçe ve onların evladı da aynı, o da evlatlarını öyle yetiştirmişse amel defteri Buyuruyor Peygamber Efendimiz. Amel defterine sevap yazılmaya devam eder. Bu manaya da olan bir eser işte. Efendim Yasin suresinin ilk sayfasının son ayetindeki ve âthâruhum. Nitekim bunu ifade eden bir hadis-i şerifi daha var Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin. Onu da nakletmek istiyorum cemaat-i Müslümin. Dersin başlangıcında metnini okudum. Men senne fil İslami sünneten haseneten. Kim İslam dininde güzel bir çığır açmış ise, senne, sünnet yol demek cemaat-i Müslümin. Sünnet de yol demek, mezhep de yol demek, tarikat da yol demek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yoluna sünnet diyoruz. Müçtehit imamların tutmuş olduğu yola mezhep diyoruz. Büyük mürşitlerin tutmuş olduğu yola da tarikat diyoruz. Bunlar birbirine zıt değil. Efendim mezhep, sünnet asıldır. Öbürleri sünnete tabi olmak durumundadır. Mezhebin hak olabilmesi için sünnet çizgisinden ayrılmaması lazım. Tarikatın da hak olabilmesi için sünnet çizgisinden ayrılmaması lazım. Sünnet yok. Şimdi men senne fil İslami sünneten haseneten. Kim İslam'da güzel bir çığır açmış ise, güzel bir şey yapmış, güzel bir şey yapmaya öncülük etmiş ise kâne lehu ecruhâ ve ecru men amile biha min ba'dihi min gayri en yenkusa min ücurihim şey'en. Ondan dolayı kendisi sevap alır. O güzel çığa diyelim bir dernek kurdu, bir vakıf kurdu. Ondan sonra gelen insanlar da onu devam ettirdiler. Hayra hizmet edip bir dernek kurdu, bir vakıf kurdu diyelim. Ondan sonra gelen insanlar da bunu devam ettiler. Devam ettirdiler. Böyle güzel bir çığır açtı, bir yol açtı güzelce. İşte bundan dolayı diyor, efendim kendisi sevap alır. Kendisinden sonra gelen kimseler de o yolda gittikleri müddetçe ondan da sevap alır. Çünkü onlara öncülük yapmış, rehberlik yapmış. Eddâlu alel hayri kefaili. Hayra delalet eden, öncülük yapan o hayrı işlemiş gibidir buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve öbürlerinin amellerinden de bir şey eksik olmaz. Yani öbürlerinin yapmış olduğu amellerden de bu sevap alır ama öncülük yapan Ise öbürlerinin amellerinden de sevaplarından da bir şey eksilmez. Bu aynen şunun gibi. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri oruçluyu iftar ettiren kimseye oruçlunun sevabı gibi sevap verir diyor Peygamber Efendimiz. Peki oruçlunun sevabı noksanlaşır mı? Hayır. Allah'ın katında sevap çok. مَا عِنْدَكُمْ يَنْفَدُ ve مَا عِنْدَ اللّٰهِ بَاقٍ. Bizim yanımızdakiler, sizin yanınızdakiler tükenir. Allah'ın yanındakiler bakidir, kalıcıdır, tükenmez. Allah-u Teala ona da verir, öbürüne de verir. Öbürünün sevabından da bir şey eksilmez. Yani oruçluyu iftar ettirene de oruçlunun sevabı kadar sevap verir. Oruçluya da gereken sevabı verir. Onun sevabından da bir şey eksilmez. Bu da öyle. Efendim tersi de ve men senne fil İslami sünneten seyyiyeten. Kim de İslam'da kötü bir çığır açmış ise, bir bid'at ortaya çıkarmış. Daha sonra gelenler de onun bu bid'atına, kötü adetine uymuş ise, o bid'atı çıkartan da günah alır. Efendim, kâne aleyhi vizruha ve vizru men amile biha min ba'dihi. Ondan sonra gelen kimselerin günahını da alır, günahından da alır. Niye alır? Onlara kötü örnek oldu. İyi örnek olduğu için sevap alır. Kötü örnek olduğu için onların o kötü yola düşmesine, kötü ameli, kötü fiili işlemelerine sebep olduğundan dolayı onların işlediğinden de payını, günah payını alır. Onların günahından da bir şey eksilmez buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde. Hadis-i şerif sahih bir hadis-i şerif. Ve kulle şeyin ahsaynâhu fî imâmin mübîn. Biz her şeyi efendim apaçık bir kitapta İmam-ı Mübin Yasin suresinde birkaç yerde geçiyor, başka yerlerde de geçiyor. Aslında levh-i mahfuz demektir. Biz her şeyi levh-i mahfuzda zapt etmişizdir, saymışızdır, muhafaza altına almışızdır buyuruyor devamındaki ayet-i kerimede. Muhterem cemaat-i Müslümin, Ramazan ayını, 11 ayın sultanı olan mübarek Ramazan ayını geride bıraktık.